Merhabalar. Evet, hoş geldiniz. Hemen şöyle sekizinci ünitemizi açalım. Evet, telefondan da açıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet, şöyle biraz geri alayım. Şöyle koyalım. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hello teacher. Evet, Muhammed, Ömer. Evet, Burak. Evet, Husne. Evet, Buğlem Naz. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Evet, hemen başlayalım dersimize. Çünkü on yedi yirmide başka bir dersim daha var. Hemen başlayacağım. Ee, sesim umarım iyi geliyordur. Hocam ben eskilerdenim. Hatırladınız mı? Muhammed Çolakoğlu. Doğrudur ama çok öğrencim var. Hatırlamam gerçekten zor. Doğrudur. Daha önce herhalde katılıyordun can derslerime. Evet, hemen dersime başlıyorum. Evet, şöyle büyütelim. Tamam, sesim geliyor. Çok güzel. Evet, sekizinci üniteyi yani evet, fitness ünitesini işleyeceğiz beraber bir şekilde. Şöyle kelimelere geri dönelim. Evet. Şimdi ben kelimeleri okuyacağım. Siz benimle beraber tekrar yapacaksınız. Kitabımız More and More kitabı. Practice Book sekizinci ünite. Evet, beraber konu anlatımı yapacağım. Evet, başlıyorum. Benimle beraber tekrar yapıyorsunuz. Accept, kabul etmek. Activity, faaliyet, etkinlik. Baseball, baseball. Bakın İngilizcesi baseball diye okunuyor ama Türkçe'de baseball şeklinde. Evet. Ee, Burak Korkmaz, beni moderatör yapar mısınız lütfen diyor. Yapalım Burak. İyi yaparsan devam edersin. Tamam, yaptım. Evet. Nerede kaldım? Baseball dedim. Baseball. Devam ediyorum. Be fit. Buradaki be am is are oluyor. Tabii ki e, geniş zamanda am is are olur. Yani am is are geliyor, sonra fit geliyor. Ne demek? Zinde olmak, formda olmak, fit olmak. Evet. Bored, canı sıkılmış. Evet, sıkılmış. Camping, kamp yapma. Climbing, buradaki B okunmuyor bakın. Climbing, tırmanma. Evet, devam ediyorum. Cycling, bisiklet sürme, bisiklete binme. Evet. Dance, dans etmek. Evet. Do exercise, egzersiz yapmak, spor yapmak, egzersiz yapmak diyebiliriz. Evet. Do workout, idman yapmak.
Finish, bitirmek. Fishing, balık tutma. Evet. Fitness, evet, fitness, zindelik, sağlıklı olma, fit olma durumuna diyoruz. Free time, boş zaman. Fun, eğlenceli veya eğlence anlamına geliyor. Handball, handball. Hiking, doğa yürüyüşü. Horse riding, ata binme. Ice skating, buz pateni yapma. Evet. Jogging. Evet, devam ediyorum. Ee, jogging. Evet. Jogging, hafif tempolu koşu. Refuse, reddetmek. Roller skating, tekerlekli paten ile kayma. Running, koşu. Skateboarding, kaykay yapma. Skiing, kayak yapma. Study, ders çalışmak veya bir şeyin öğrenimini görmek. Swimming, yüzme. Tired, yorgun. Trekking, doğa yürüyüşü. Bakın trekking de doğa yürüyüşü, hiking de doğa yürüyüşü. Evet, ifadelerle devam ediyorum. Expressions. Can you repeat that please? Veya daha kibar bir şekliyle could you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? Great idea. Harika fikir. Great thanks. Harika. Teşekkürler. How about? Ne dersin? Veya what about da aynı şekilde kullanılıyor. How are you? Nasılsın? How's it going? Nasıl gidiyor? Evet, benle beraber tekrar yapıyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Evet. I'm afraid I can't. Maalesef, ne yazık ki yapamam. I'm bored. Sıkıldım. I'm sorry to hear that. Bunu duyduğuma üzüldüm. Kötü bir haber aldığımızda bunu söylüyoruz. I'm sorry I can't. Üzgünüm ama yapamam. It is really fun. Gerçekten eğlenceli. No, I'm too tired. Hayır, çok yorgunum. Okay then. Tamam o zaman. Sorry, I can't now. Üzgünüm, şu an yapamam. Sorry, not now. Üzgünüm ama şimdi değil. Sure, elbette. Take care. Kendine iyi bak. That sounds boring. Kulağa sıkıcı geliyor. That sounds exciting. Kulağa heyecanlı geliyor. That sounds great. Kulağa harika geliyor. That sounds a good idea. Şey, özür diliyorum. That's a good That's a good idea. Bu iyi bir fikir. What about? Yukarıda söylemiştim. How about? What about? Ne dersin? Would you like to make mak ister misin anlamına geliyor. Şimdi şuradan devam edelim.
Evet, yine benle beraber tekrar yapıyorsunuz. Evet. Roller skating. Evet, görüyorsunuz patenle kayma. Yalnız buradaki resim tam olmamış. Bakın burada tek sıra e, tekerlekler var. Buna rollerblading deniyor. Yani bu yapılan kayma işine. Roller skating'de dört tane böyle e, yani tek sıra halinde değil de dört tane tekerlek oluyor. Basketball, basketball, swimming, yüzme, riding a bike veya cycling, bisiklete binme, tennis, tenis, football, soccer, futbol, ice skating, buz pateni yapma, golf, golf, doing exercise, egzersiz yapma, skiing, kayakla kayma, kayak yapma, bowling, bowling, jogging, jogging hafif tempolu koşu, buradaki kişi yürüyor. Bu resim tam olmamış. Climbing a mountain, dağa tırmanma, trekking, doğa yürüyüşü, horse riding, ata binme, at sürme, camping, kamp yapma. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Evet, devam ediyorum. Ee, evet, camping, kamp yapma. Fishing, balık tutma. Handball, handball. Evet. Doing workout, e, idman yapma. Skateboarding, evet, kaykay yapma. Hiking, doğa yürüyüşü, yine trekkingle eş anlamlı. Baseball, beyzbol. Volleyball, voleybol. Running, koşma şeklinde. Evet, şimdi kelimeler bu şekilde. Şöyle devam edelim. Ünitemizin ismi bakın tekrar gösteriyorum buradan. Fitness. Yani sağlıklı olma, zinde olma, formda olma durumu oluyor. Şöyle devam ediyorum. Sadece konu anlatım kısımlarını yapacağım. Evet. Şimdi likes and dislikes. Değil mi? Evet, bu ara video like atmadıysanız like atmayı da unutmayalım. Evet, like değil mi? Videoyu beğendiğimizde like atıyoruz. Değil mi? Beğenmediğimizde dislike atıyoruz. Likes sevdiğimiz şeyler, dislikes sevmediğimiz şeyler oluyor. Şimdi ben bir şeyi sevdiğimi nasıl ifade ediyorum? I like cycling. Bisiklete binmeyi severim. I don't like ice skating. Buz patenini sevmem. Bakın sevmiyorsam I don't like. She dislikes. Bakın burada S takısı gelmiş geniş zamanda, unutmayalım. Dislike sevmemek. She dislikes playing tennis. O tenis oynamayı sevmez. Bir de şuna dikkat edelim, bakın görüyorsunuz. Burada bakın fiile ing gelmiş. Like'tan sonra. Buna dikkat edelim. Bakın görüyorsunuz hep dislike'tan sonra, like'tan sonra fiile ne geliyor? Ing geliyor bakın. Hate'de de o şekilde. Bunu unutmayalım. Evet. Devam edelim.
Ee, I, evet. I hate hiking. Yani doğa yürüyüşünden nefret ederim. Değil mi? She dislikes playing tennis. O tenis oynamayı sevmez. Çok beğenilen şeylerden bahsedilirken favorite, yani benim favorim demiş oluyoruz. My favorite activity is swimming. En sevdiğim etkinlik, favori aktivitem nedir? Etkinliğim yüzmektir. His favorite activity is camping. Bakın erkekten bahsediyoruz. His. Onun en sevdiği etkinlik, onun en sevdiği etkinlik kamp yapmaktır şeklinde. Evet, devam ediyorum. Şimdi be interested in ne demek? İlgi duymak. Buradaki be ne oluyor geniş zamanda? Yine am is are oluyor biliyorsunuz. Bir kimsenin yapmaya ilgi duyduğu eylemleri veya konuları ifade etmek için ne kullanıyoruz? Be interested in kullanıyoruz. Evet. Şimdi bakın örneklere bakalım. I am interested in bowling. Bakın yine in'den sonra fiil gelirse ing'li geliyor. Buna dikkat edelim. Ben bowling'e ilgi duyuyorum. İlgiliyim. He is interested in, bakın he olduğu için is oldu. I olduğu için am oldu. Be ne oluyor? Am is are oluyor. Buradaki özneye göre çekimlenmiş oluyor. You olursa ne olur? Are olmuş olur. He is interested in fishing. O balık tutmaya ilgi duyuyor. İlgili şeklinde. Evet, devam ediyorum. Sadece konu anlatım kısımlarını anlatacağım. Evet, şöyle. Tamam, şimdi burayı büyütelim. Evet, öneride bulunma, yani making suggestions. Suggestion öneri demek. İngilizce'de öneride nasıl bulunuyoruz? Bakın kalıplarımıza bakalım. How about ya da what about ne demek? Ne dersin? Bakın arkasından fiil gelirse ing'li geliyor. Bunu unutmayalım. Bakın görüyorsunuz fiil ing'li. What about'tan sonra da fiil ing'li. How about playing tennis? Tenis oynamaya ne dersin? What about cycling? Bisiklet sürmeye ne dersin? Ya da let's. Ne demek let's? Haydi. Bakın fiil arkasından yalın halde geldi. Let's play basketball. Haydi basketbol oynayalım. Ya da would you like? İster misin? Bakın görüyorsunuz. Would you like to go bowling? Bowling'e gitmek ister misin? Would you like'tan sonra bakın to geliyor. Arkasından fiilim yalın halde. Bunu unutmayalım. Şöyle bir silelim. Devam ediyorum. Şimdi başka burada yazmamış. Mesela shall we? Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi? Bakın aynı sinemaya gidelim mi şeklini bütün yani buradaki e, öneri kalıplarıyla kullanacağım. How about going to the cinema? What about going to the cinema? Sinema gitmeye ne dersin? Let's go to the cinema. Hadi sinemaya gidelim. Would you like to go to the cinema? Sinemaya gitmek ister misin? Veya burada yazmıyor. Shall we go to the cinema? Sinemaya gidelim mi? Bakın bunlar ne oluyor? Öneri kalıpları İngilizce'de. Pekala bize birisi bir öneri yaptı. Bunu kabul edeceksek, yani accept, kabul edeceksek ne diyoruz? Great idea. Harika fikir. It is really fun. Gerçekten eğlenceli. Okay then. Tamam o zaman. Sure. Tabii ki. Veya of course. Tabii ki. Evet, devam ediyorum.
Ee, şimdi evet. Sure. Elbette. That sounds exciting. Kulağa heyecanlı geliyor o söylediğin şey. That sounds great. Kula- kulağa harika geliyor. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Evet, bu ifadelerle ne yapmış oldum ben bakın? Yapılan öneriyi kabul etmiş oluyorum. Pekala, yapılan öneri reddedeceksem, refuse, reddedeceksem ne diyorum? I'm sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. I'm afraid I can't. Maalesef, ne yazık ki yapamam. Sorry, üzgünüm. Sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. Sorry, not now. Üzgünüm, şimdi olmaz. That sounds boring. Kulağa sıkıcı geliyor. Evet, bu ifadelerle de ne yapıyorum? Yapılan öneriyi, teklifi reddetmiş oluyorum. Evet, şimdi devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi can, can't. Yeteneklerden bahsedilirken can, ebilmek anlamına geliyor ifadesi kullanılır. Olumsuz cümlelerde ise can't ifadesi kullanılır. I can swim. Yüzebilirim. Bakın, olumlu cümlelerde can genelde kın diye okunur. I can swim. Yüzebilirim. I can play tennis. Tenis oynayabilirim. Evet. Olumsuzda ne oluyor? Can't. I can't ride a bike. Bisiklet süremem, bisiklete binemem. Bakın, e, Amerikan İngilizcesine can't diye telaffuz ediliyor. İngiliz İngilizcesine can't. I can't da diyebilirsiniz. İkisi de doğru. Ben can't tercih ediyorum. Siz nasıl tercih ederseniz. I can't play basketball. Basketbol oynayamam. Demek ki yapabildiğimiz şeylerden bahsederken can kullanıyoruz. Yapamadığımız şeylerden bahsederken can't ifadesini kullanıyoruz. Evet, devam ediyorum. Burayı geçtim. Evet, dersimizin sonuna geldik. Evet, videoyu kapatmadan önce like atarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Take care. See you. Bye bye.